Merhabalar. Bu dersimizde ise çoğul yapmayla ilgili egzersizlerimizi yapacağız. Ancak ondan önce hızlıca bir hatırlayalım. İngilizce'de çoğul yapmak, yani bir ifadeye lar, ler eki getirmek oldukça kolay. Sadece s takısı getiriyoruz. Örneğin book, kitap, books, kitaplar diyoruz. Tabii ki çeşitli istisnaları var. Şimdi de onlara bakacağız. Şimdi az önce bahsettiğim gibi s takısı getirerek çoğul yapıyorsunuz. Book, books, kitap, kitaplar, car, cars, araba, arabalar, pen, pens, kalem, kalemler gibi. Ancak bazen sadece s takısı yerine es takısı getirmek zorundayız. Bu da ses olayı olarak düşünebilirsiniz. Bunu ne zaman yapıyorsunuz? S, SS, SH, CH, X veya O ile bittiğinde. Yani şöyle düşünün. Bus ifadesi otobüs. Yani bunu bus diye çoğul yapmak yerine ne diyor? Buses yapın. Hem okunuşu kolay olsun hem de yazılışı biraz daha estetik olsun. Örneğin bus, buses, glass, glasses, brush, brushes, box, boxes, tomato, tomatoes gibi. Bunlar zaten zamanla gördükçe oturacak şeyler. Yani gidip şunu yazmayacaksınız zaten. Box, burada huylanıp boxes diyeceksiniz. Tekrar ediyorum. S, SS, SH, CH, X ve O ile bitiyorsa bir kelime S takısı getirirken ES olarak getiriyoruz. Y ile biten ifadelerde ancak bundan önce de sessiz bir harf varsa Y düşüyor ve ES oluyor. Örneğin babies yapmıyorsun, babies diyorsun. City, cities şeklinde yapıyorsun. Evet, boy, boys. Mesela burada düşürmedim. Niye? Çünkü kendisinden önce sesli bir ifade olduğundan dolayı sadece S takısı getirebilirsin. Boy, boys, key, keys şeklinde. F ile veya FE ile biten isimler. Örneğin leaf, yaprak, knife ve wife. Bunları ne yapıyoruz? Leaves, knives ve wives. Bunları ezber olarak da düşünebilirsin. Direkt bu şekilde leaves, knives ve wives şeklinde çoğaltman gerekiyor. Şimdi geldik, burası önemli. Düzensiz çoğullar. Men, men oluyor. Men, men aynı okunuyor bunlar. Men, men, woman, women, woman, women, child, children, Tooth, teeth, foot, feet, mouse, mice, person ise people'a dönüşüyor. Bunlar düzensiz. Man, men, adam, adamlar, woman, women, kadın, kadınlar, child, çocuk, children, çocuklar, tooth, diş, teeth, dişler, foot, ayak, feet, ayaklar, mouse, fare, mice, fareler, person, kişi, people, insan, insanlar gibi. Evet, değişmeyen isimlere bakalım. Yani çoğul olmuyor bunlar. Ship, ship kalıyor. Fish, fish kalıyor. Deer, deer kalıyor. Yani ships, fishes veya deers şeklinde yapmıyorsunuz bunu. İstisnaları var ama bilmenize gerek yok. Çoğul yapılamayan isimler ise tabii ki soyut isimleri çoğul yapamazsınız. Yani basit düşünün, soyut bir isim düşünün mesela. Ne bileyim, onu gidip de çoğul yapmazsınız. Information, advice, furniture gibi veya topluluk isimlerini çoğul yapmıyorsunuz. Evet, geldik egzersiz kısmına. Açıklama kısmından yine bu PDF'i indirip kendiniz yapıp kontrol amacıyla izleyebilirsiniz. Bakalım. I have two books. İki kitabım var. Basit bir çoğul yapma. The blah are sleeping in their cribs. Bakın, their dediği için, onlar dediği için çoğuldan bahsettiği belli. Şimdi babies diyemeyeceksin çünkü y ile bitmiş. Ne yapıyorsun? Babies. The babies are sleeping in their cribs. Cribs beşik demek. Beşiklerinde uyuyorlar. There are many fish. Ha, many demiş bak, çok demiş. Çoğul o zaman. Sen gidip de fishes yapamıyorsun ama çünkü neydi? Fish ve deer ve sheep ifadeleri çoğul olmuyordu. O yüzden buraya sadece fish yazacaksın. She bought three tomatoes. Şimdi bakalım, tomato o ile bitmiş. Evet, böyle yapmıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Tomatoes şeklinde. From the market. O marketten 3 tane domates satın aldı. Bought, buy'ın ikinci hali. Buy, bought şeklinde gidiyor. Satın almak demek. Bakalım, are dediği için çoğul olduğunu anlıyoruz. O yüzden the men are working on the road. Adamlar yolda çalışıyor. Road yol demek. We saw. Saw see'nin ikinci hali. Gördüm, geçmiş zaman yapıyor. İlerleyen derslerde göreceksiniz. Panik yok. We saw some deer. Deer de düzensiz ifadelerden de. Yani buna deers demeyeceğiz. Çoğul olmuyor bu. Bakalım, the blah are playing in the park. Çocuklar diyeceğiz. The children, childs demiyoruz. Öyle bir ifade yok. I need two knife blah to cut the vegetable. Şimdi knife ifadesini F ve FE ifadesiyle bitenleri bu şekilde çoğaltıyorduk. Yani burada ne yapacağız? I need two knives. İki bıçağa ihtiyacım var gibi. Bakalım, the feet. Foot'un çoğulu feet'ti. Bu da düzensizdi. Statue heykel demek. Heykelin ayakları were damaged. Damage hasarlanmış, hasar görmüş gibi.
Devam ediyoruz. Box. Bakalım neyle bitmiş? X ile bitmiş. Neydi? X, O, S, H, S, S, Ç, H ile bitiyorsa nasıl çoğul yapıyordun? E, S ile. O zaman these boxes demek zorundasın. These boxes are too heavy. Too aşırı çok demek. Bu kutular çok ağır. To carry taşımak için çok ağır gibi. Geldik multiple choice kısmına. Şimdi bakalım. What is the correct plural form of city? City kelimesinin doğru çoğul formu nedir? Tabii ki cities çünkü y ile bitmiş. Which of the following is correct plural form? Hangisi doğru çoğul formdur? Leaf, leaves, leaves. Tabii ki leaves'te az önce bahsettik. Devam ediyoruz. What is the plural of child? Child ifadesinin çoğulu nedir? Children. What is the correct plural form of mouse? Mouse'un çoğulu neydi? Mice. Burada da güzel bir atasözü var. Şöyle yazalım. When the cat is away, the mice will play. Kedi uzaklaşınca fareler cirit atar gibi. Which word doesn't change in plural form? Hangisi plural formda, çoğul formda değişmez? Dish, dishes olur. Shoe, shoes olur. Ship ise aynı kalır. Neydi? Sheep, deer. Bunlar aynı kalır idi. Ve fish tabii ki. What is the plural form of woman? Woman'ın çoğulu neydi? Women. E ile yazılıyor. What is the plural form of tooth? Dişin plural formu teeth. The correct form of box is boxes. What is the plural form of key? Keys şeklinde. Evet, son multiple choice. Person'ın çoğulu tabii ki people'dır. Ancak biletlerde dikkat edin. Onlarda persons kullanılabiliyor. Hani aldığınız bir uçak bileti veya tren biletinde buna çok takılmamanız gerekiyor. Günlük veya kinetik bir kullanım olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bakalım buradaki bilgiler doğru mu? Doğruysa doğru diyeceğiz, yanlışsa düzelteceğiz. The plural of ship is ships. Ship'in çoğulu yani koyunun çoğulu ships demiş. Hayır, bu bilgi yanlış. Sheep, sheep kalıyordu. Mice is the plural form of mouse. Bu doğru. Wives is the correct plural form of wife. Hayır. Nasıl yapıyorduk? Wives şeklinde yapıyorduk. O zaman false. The word fish doesn't change. Fish kelimesi çoğul formda değişmez. Bu bilgi doğru. Children is the plural form of child. Doğru. The plural of box is boxes. Doğru. Foots, foots diye bir şey yoktu. Ne olacaktı? Feet olacaktı değil mi? False. Information'ın çoğul formu yoktur. Doğru. Bu değişmedi. Information, furniture, advice gibi ifadeler çoğul olmuyor. Information bu arada bilgi demek. AVM'lerde falan görmüşsünüzdür.
Women is the plural form of woman. Bu doğru. Deer doesn't change. Deer değişmez. Bu bilgi de doğru. Evet, geldik error correction kısmına. Yani burada hatamız varsa, pardon, her cümlede mutlaka hata var. Onları bulup düzelteceğiz. Affedersiniz. I saw two deers. Two deers diyemezsin. Deer demek zorundasın. Çoğul olmuyordu. The men's diye bir şey yok. The men olacak. She has three babies. Babies öyle çoğaltamazsın. Böyle çoğaltman lazım. The leaves dediğin kısım leaves olacak. We need two knives. Bunu nasıl değiştiriyorduk? F ile bittiği için böyle değiştiriyorduk. Knives, wives şeklinde ya da leaves şeklinde olması gerekiyor, değil mi? These boxes X ile bittiği için böyle yapmak zorundasın. The mouses, mouses diye bir şey yok. Mice olacak. Kelimeleri atlıyoruz ama bir bakalım. Çok önemli bir kelimemiz var mı? Hole delik demek. Heavy de ağır demek. Evet. The children's demiyorsun. Children olacak tabii ki. Çünkü child'ın çoğulu children zaten. She has many informations olmaz. Çoğul olmuyor. Burada many de olmaz aslında. A lot of diyebiliriz sayılamadığı için. The women's demiş. Hayır, women olacak. The women are sitting in the garden. Kadınlar bahçede oturuyor şeklinde. Evet, gelelim cümle sıralaması kısmına. Evet, başlıyoruz. I have many books. Çokça kitabım var. In my bag. Bu kısmı cümle kurma için bir aktivite olarak düşünebilirsin. Çoğul yapmayla ilgili değil fazla. Bakıyoruz. The babies, bebekler, are sleeping, uyuyorlar, in their crib ya da cribs. Beşiklerinde uyuyorlar. I need knives. Bıçaklara ihtiyacım var. Ne için? For cutting, kesmek için. Neyi kesecek? Vegetables, sebzeleri gibi. Bakalım, the men, adamlar, are working on the road, yolda <clears throat> çalışıyorlar. We saw deer in the forest. Ormanda geyik gördük. Deer. Bakalım, the children are playing, oynuyorlar, in the park. Çocuklar parkta oynuyorlar. She bought, 7 numara yapıyorum. She bought some tomatoes. Some fresh tomatoes. Fresh neydi? Taze. Bazı taze domatesler satın almış. 8 numarayı yapıyoruz. The feet of the statue. Heykelin ayakları were damaged. Hasar görmüştü. Son kısım ise these boxes, bu kutular, are too heavy. Bu kutular çok ağır şeklinde. 10 numara aşağı kaymış. Ona da bakalım.
The fish, balıklar are swimming, yüzüyorlar. Nerede yüzüyorlar? Are swimming in the park. Pardon, in the pond. Pond su göleti demek, su birikintisi demek. Su birikintisinde yüzüyorlar. Evet, çoğul yapmayı da bu şekilde tekrar etmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere.